Er, erkek yüzü görmemiş bir tornadan çıkmış gibi biçimli ve iri gözlüdürler. Duhan suresinin elli beşinci ayeti kerimesi. Orada güven içinde canlarının çektiği bir meyve isterler. Meyveyi isterler. İnsanlar cennete alada güven içerisindedirler. Çünkü bütün nefisler mutmain olmuştur. İnsanlar her türlü kötülüklerden arınmışlar ve bütün nefisler hallerine razı olmuşlardır. Bu bakımdan Allah-u Teala adaletini ve kanununu yerleştirmiş. Hiçbir nefis hiçbir nefse ne kötülük düşünebilir ne de bir kötü söz de bulunabilir. Orada bütün nefisler emniyettedir. Cenneti alada boş bir kelam bile yoktur. Yalnızca bütün nefisler birbirlerine selam der dururlar. Yani artık ve cennet, cenneti alada selimsin derler. Ayrıca insanlar cenneti alada bir meyveden isteyeceklerdir. Bunları istekleri kabul görecek ve canlarının çektikleri ve istedikleri kendilerine ikram edilecektir.